Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Evet, biraz sayısal zekamızı test edelim.
Bu şey e, Dortmund.
Oğlum Amerika. Nedir lan dolarla oynuyorsun, paso yükseltiyorsun? Oğlum çalışma saatlerimiz elli cent'e düştü lan. Açlık il sınırının altındayız. Ben şimdi bunu yakıp senin oyunlarını bozacağım. Ne çaldılar?
Okay, let's go.
Ladies, if you're in the shower with a man and he wants to do something nice like wash your back, just say thank you. There's no need for all of this, who are you and how did you get in my house bullshit. Okay, there's no need to be fucking rude.
Hesabım hacklenmiş ve ırkçı paylaşımlar yapılmıştır. Bu ırkçı paylaşımları benim yaptığımı düşünenler bırak insan olmayı Laz bile olamaz.
Amına koyayım.
See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah, nah, yeah.
Zamzuma zumzuma ananın memeleri ağzıma bacakları omzuma az siksem bayılırsın çok siksem darılırsın nedir senden çektiğim ebe götünü siktiğim.
Ananı sikeyim, her yerde tek at.
Odin var. Hala çektim. Tutamadım.
Oh wait, you're from Turkey, right?
I am, yeah.
Can I get some su?
Who?
Su.
What's that?
Water. Su.
Su. Ah, yeah, bravo. Su.
Polat nerede?
Ananın amında. Sanık Süleyman Çakır. Adamın karısını niye siktin amın? Karısı sikilen adamı getirin. Adınız nedir?
Servet Yanık.
Karını götten pompalamış, doğru mu?
Doğru. Servet Yanık.
Ananı sik. Yarrağının üzerine yemin eder misin?
Yemin ederim. Olmayan şeyin üstüne yemin edilmez.
Gel dondurmayı alacağım sana.
Karımı siktin ya sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Yeah. How do you say water in Turkey? Merhaba. Merhaba. Yo, can I get your number, please? Merhaba. Ah! Salam alaikum. You Turkish? Salam alaikum. Yeah. Where we at? Where we at? We in Turkey. Hold on, wait.
Muslera'nın kurtarışı sonrası birazcık gerilen Fenerbahçe taraftarı.
Ya nasıl çıkarıyorsun bunu? Bunu nasıl çıkarıyorsun? Sen orospu çocuğusun! Sen orospu çocuğusun!
Vallahi.
Lavi bıraktı Korno. Korno baktı kaleye, Korno.
Expecto Patronum!
Bu erkekler geri zekalı mı? Hı?
Evet, başka soru?
<laughs>
Niye kavaksın lan sen?
Ananı atla kaçırayım.
Ağlarken güldüğümü ben herkesten gizlerim, yaşarken öldüğümü.
Ne dinliyorsun?
Kafamda kentsel dönüşümler.
Biri elli geçenin şarkısı mıydı?
Hayır Furkan, ikiye on kala.
Tamam işte ben ne dedim?
Couple pills in the daytime. How'd you get a friend with a headlight? Probably should've fucked on the first night. Now I gotta wait for the green light. I don't wanna wait for no green light. Narcolepsy got me feeling stage fright. Luckily I flirt at the same height. Luckily, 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 yeah.
Elimde iki tane kart var. Senden kırmızı olanı, yani papazı takip etmeni istiyorum. Şu anda papaz nerede?
Bende.
Hayır, bende. İşleri biraz daha zorlaştırıyorum. Bir sekizli daha dahil ediyorum oyuna. Ve takip etmeni istiyorum. Çünkü papazı tam ortaya alacağım.
Hı.
Hatta direkt sana vereyim. Şu anda papazın senin avucunda olduğunu düşünüyorsun.
Hı hı.
Ama papaz aslında bende. Bu defa şöyle bir şey yapalım. Sekizliği sana teslim ediyorum.
Hı hı.
Yani geriye bir papaz ve bir diğer sekizli kalıyor. Az önce avucuna sekizliği koyduğumu gördün değil mi? Ama sekizliler bende, papaz sende.
Evet.
Bence bu papaz senin kafanı karıştırıyor. O yüzden papazı cebime koyuyorum. Dikkatli bak. Elimde takip etmesi kolay. İki tane sekizli kalıyor. Biz papazı cebe koymuştuk değil mi?
Evet.
Hayır, papaz burada. Sekizliği tekrardan oyuna dahil ediyorum. Çok dikkatli bak. Bir sekizli, bir papaz ve bir diğer sekizli. Papazı sana teslim ediyorum.
Hı hı.
Gerçi papazı biz cebime koymuştuk değil mi? Evet evet, papaz cebimde. Çünkü burada sadece sekizler var. Cebimdeki papazı tekrardan oyuna dahil ediyorum. Ve hiçbir el çabukluğu yapmadan yavaşça avucuna koyuyorum. Şu anda avucunda ne var?
Papaz.
Doğru. Aslında sen burada deseydin yine doğru diyecektim çünkü bu da papaz. Aslında burada deseydin yine doğru diyecektim çünkü bu da papaz. Aslında kartların hepsi papaz çünkü sekizliler cebimdeydi.
Nasıl?
C'est jaloux, ils voulaient tous ma mort. Dégagez, c'est fini, bye bye bye. Y'a pas d'amour chez nous, on veut marier. Vida loca, vida loca, vida loca. Elle est belle, elle est folle, je veux la marier. C'est ma loque, c'est ma loque, c'est ma loca.
Yalvarsan fayda etmez deme sakın bana. Aşıklar bu nasıl hep çekmek mi zorunda? Haydi bana gel, haydi benim al.
Hiç kimseyi rüyanda görecek kadar sevme. Çünkü o zaman uyusan da geçmez.
Yani vereyim mi?
Param yok vallahi.
Ne geçiyorsa.
Efendim?
Benden hediye. Al.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Basıyorum gaza.
Az ver ama.
Basayım mı?
Ver ver. Nasıl, güzel mi?
Güzel olmaz mı ya? Sağlamken ben sürüyordum.
I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness.
Kalbi uzaklarda bir adam var, en derinde hep geride yaşlı bir sonbahar. Geçmez dedi ki daha çok kanar, yarısı bende bir damar, canım yanar.